Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yokuş kalkış, yani eğimli yol kalkışının maddelerini anlatacağım. Bu eğimli yol kalkışına girdiğiniz zaman sağ sinyale girmiştiniz. Size dur diyecekler. Durdunuz. 30 saniye bekliyorsunuz. Bekletiyorlar. 50 santimetre geri kaçırma hakkınız var. Bunları bilin yeterli. Hazır mısın? Kalk diyorlar. Bu ifadeyi aldıktan sonra, yani aracın ilk kalkış maddeleri gibi sadece el frenini indirmiyorsunuz. Çünkü inik olduğu için yine önce vites, birinci vites, tak 1. Çat sol sinyal, bak ayna kontrolü, omuz kontrolü, yarım debriyaj. Motor sesini duyun, şöyle bir hırır sesi gelsin. Bak duydunuz, ayağınız debriyaja sabit kalsın. Freni çekin, gaz verin, hın ses gelsin, hın diye. Çek frenden kızım. Bas gaza, hın. Bak bu ses geldiği zaman direkt en sol şeride geçiyorsunuz ve kalkışınız oluyor. Lütfen buna uyarsanız stop etmeden aracınızı kaldırırsınız. Görüşmek dileğiyle.